Dur dur dur. Bir dakika. Evet abi. Ya yok yok yok. Mehmet Paşa, Osman Gazi, Orhan Gazi şarap içiyorum. Eminönü köprüsünde. Rahatım o sana da. Gözlerim cabraklı. Çok tehlikeliyim. Gözlerime bakacak bir geri kanını bulamıyorum. Bir baktım Fatih Sultan Mehmet. Ne var Fatih dedim. Kenan abi, Kenan abi. Buyur Fatih dedim. Düşman dedi bizim bu akşam dedi alımız sikecek dedi. Savaş gel. Tamam Fatih dedim. dedi. Ben dedim buradayım. Bak kara dedim ben buradayım dedim bu senede. Siz zaten o senelere de dünyada yok. 1914. Tamam kardeşim. Ben vardım. Fatih dedim ben ederim bu işi. Kenan abi fazla fazla içme. Git derim lan kendine bir şarap al dedim dedim. kafamı arzu etmem Fatih dedim. Çakal. Para yok dedi bende Kenan abi. Azərbaycan zəhər Fatih Sultan Mehmet. vardı. Attım <laughs> Fatih'e üç tane erkek şey dedim. Kendine bir şarap al gel benim yanına otur dedim. Fatih koştura koştura bir şarap aldı, geldi dedim yanına. Üç akçı yazıyor ama çakal. Ya zaten zavallı kardeşim benim. Çok severdim Fatih'i ben o senelerde. Tamam Cedman çabuk ile. Bir sürü top hazırlamış kendine. Topu. Ben alacağız, ben alacağız. <laughs> Ya Fatih dedim kafana sakma. Ben dedim bu düşmanın anasını bek benim boynumun borcu olsun dedim bu akşam. Çalışıyor mu? Tabii dedim. Senin Kenan abimin varken dedim. <gülüyor> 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 Hiçbir şeyden korkma. Ya Allah ayakları dedi. Bir baktım. ben dedi gidiyorum dedi Kenan abi. Nereye gidiyorum Fatih dedim. Beni bırakmadan gitmedim. Ben dedi savaşmaya gidiyorum. Anam, ben git de Gid, dedim oğlum Allah belanı versin git dedim. Bir baktım çat tarafı tarafı silah sesleri, mermi sesleri, top sesleri. Bu ne yanım Yanıma bir geldi üç tane asker. Bayağı bak, bayağı alalım, Kenan komutanım, Kenan komutanım. Buyur asker dedim. Fatih öldü dedi. Bayağı ne dedim? Fatih öldü mü? Öldü, öldü dedi komutanım. Bayağı, olamaz, bayağı olamaz, bayağı, olamaz. Bayağı, olamaz bayağı, kesinlikle olamaz bayağı, dedim. Fatih topladı dedim. Fatih'ten kalan yarım şarabı da ben bir içtim mi? Oldu mu ki Onu üşemişti içine. Allah ekber, Allah ekber. Fatih'in topları Fatih'in. Yer misin yemez bizim düşman. Çişe geldi. Bir baktım, aradan bir saat geçti beye geldi. Beş tane asker geldi ama. Komutanım dedi. Kenan komutanım dedi, buyur asker dedi. <laughs> Düşmanım dedi, anasını siktin dedi. Yavaş gel. İstanbul'u fethettin dedi bu akşam sen dedi. Gel be. Hangi çoklu dedin? <laughs> Bana bak dedim asker. Hacivat köprüsü. Karşımda dedim işimare <laughs> topla dedim şöyle. İşimare <laughs> Askerlerinin Askerler dedim bu saatten sonra dedim İstanbul'u fetheden kişi dedim Fatih Sultan Mehmet'tir dedim. He, Benim ismim dedim Hiç yok. Yok. Var mıyım dedim yokum. Emredersin komutanım. Tuğ. <laughs> Emredersin mi olsun dedim. Ne olsun? Bu saatten sonra dedim, İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet oldu, ben yokum dedim. Sen şaraba devam. Ben dedim hala hayatta yaşıyorum. Hala köşede içiyoruz. Ama Fatih öldü, o öldü, bu öldü. Ben yaşıyorum. İstanbul'u fetheden benim. İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet değildir. Ben fethettim, ben İstanbul'u. İstanbul.